Öz denetim konularını konuşmaya devam ediyoruz. Ee, öz denetimle ilgili geçtiğimiz videolardan bir tanesinde A B C modelinden bahsetmiştik. Albert Ellis kaynaklı bir model diye de ifade etmiştim. Hatta duyguları tanıma bölümünde de aynı modelden kısaca bahsettim. Bu model sırayla giden açıklamaların olduğu bir modeldi. Bugüne kadar videolarda hep sizlerle şunu paylaştım. Birçok uygulama var. Bu birçok uygulamada biz kendimize uygun olan uygulamayı bulup kendi çözümlerimizi geliştirmek her şeyden önemli ve değerli. A B C modeli böyle çok bilimsel, efendim hatta terapilerin içerisinden çıkartılmış bir model. Ama onun dışında böyle çok basite indirgeyerek bir takım yollar bulma konusunda da yapılmış bir takım çalışmalar var. Onlardan ikisini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ikisinden de yine kendimize özgü bir takım sonuçlar çıkarabilmemiz mümkündür. Bunlardan birincisi ilk harflerden kısaltma alınarak Dondidot diye bir yöntem geliştirilmiş. Dondidot yöntemi ilk harflerinden ilerlersek birinci harfte dur var. Yani herhangi bir gergin durumla herhangi bir dış etken geldiğinde bu dış etken bizi olumsuz bir takım tepkilere sürükleyeceğine inandığımızda önce dur diyor. Durduktan sonra bir nefes al. Derin derin bir nefes al. Arkasından dikkat et. Ne oluyor, ne bitiyor, nereden geliyor, nereye gidiyor, hangi amaçla geliyor, nedir bu dış etken, dış dürtü, bizi nerelere sürüklüyor? Bu sürüklendiğimiz yönde acaba ön yargılarımız var mı? Acaba doğru göremediğimiz yerler var mı diye bunları bir düşün. Hatta ve hatta sonrasında bu sonuçların, bu vereceğim tepkinin bana etkileri daha sonra ne olacak onları da düşün ve daha sonra tepki ver anlamında kullanılan bir yöntem bu. Ee, sade bir yöntem olarak e, bunu görebiliriz. Yine benim her zamanki hani e, aynı e, ofiste çalıştığım arkadaşımın e, bir başka maksatla almış olduğu dosyayı yerinde bulamadığımda e, karşılaştıklarımdan yola çıkarak örnekler veriyorum ya. Yine baktım dosya yerinde yok. Ah, Turgut alıp götürdü bunu kesin diye bir düşünce kafamda oluştu. İşte burada dur.
Bir derin nefes al, ne oluyor ne bitiyor. Arkasından dikkat et bakalım, e, Turgut orada mı? Ya da birilerine sor, nerede Turgut? Nereye gitti? Bu dosyayla bir işi olabilir mi onun da e, diye. Ve düşün, e, de ki e, ya ben e, belki o da bir başka amaçla almış olabilir. Tamam, benim de işim acele ama belki onun daha da önemli bir işi vardır. Bir bekle, e, bir görüş kendisiyle, sonrasında ne tepki vereceksen ver. Şimdiden e, alev alev böyle onu da yaparım, bunu da yaparım, o şöyleydi, bu böyleydi diye tepki vermenin bir anlamı yok. Bekle ve sonrasında ne tepki vereceksen ver şeklinde e, uygulayabileceğimiz bir yöntem bu. Bu yöntemden e, sonra bahsedeceğim ikinci yöntemde ise trafik ışıkları var. Herhangi bir yine gergin durumla karşılaştınız, bir dış etken, dış dürtü geldi, bir ses geldi, bir belki hakaret geldi, belki bir e-posta geldi. Önce kırmızı yanıyor, dur. Durdan sonra hareket etmeden önce bir sakinleş, bir düşün anlamına geliyor. Kırmızı ışık olan dur bizim için. Sonraki ışığımız sarı biliyorsunuz. Sonra sarı yandı. Bu sorun bana ne hissettiriyor? Onu söyleyin önce kendinize. Bunun sonrasında olumlu bir hedef belirleyin. Yani bu süreci yönetmek için bunu ben şu şekilde sonlandıracağım şekilde bir hedef. Buna nasıl tepkiler veririm? Bunları, alternatifleri düşünmek ve bu alternatifleri sıralamak önem kazanıyor. Bu alternatiflerden herhangi birini seçtiğimde sonu ne olacak? Bunun sonrasında etkisi ne olacak? Onları da düşünüp sıralamak gerekiyor. Yeşil yandığında ise devam etmek sürece ve en iyisi diye düşündüğümüz tepkiyi, en iyisi diye düşündüğümüz planı uygulamak ve karşı tarafa belki yazılı, belki sözlü, belki de bir bakışla bir tepkinin verilmesi noktası olarak ifade edebiliriz. Benzer şekilde yine dosya konusuna gelecek olursak, dosya konusunda da yine e, önce kırmızı ışık, dur Eray bulamadın ama belki bir sebebi olabilir burada bulmamasının. Mutlaka hemen herhangi bir şeyle yüzleşmeden ya da Turgut'la karşılaşmadan Turgut'u suçlama, sıralama, bir bekle bakalım sonrasında neler olacak, neler gelecek. Nasıl davranabilirsin? Bekleyip sorabilirsin. E, Turgut'u ararsın. E, Turgut nedir durum? Bak çok acelem var. E, yönetici şunu istedi, bunu istedi gibi onunla iletişim kurarak bir sonuca varmaya çalışabilirim.
Ee, daha sonra bu sakinliğin, bu rahatlığın sonrasında da devam edip en iyi çözümü, en iyi planı, en iyi tepkiyi, tabii bunların tamamı görece, e, uygulamak ve karşı tarafa bunu yansıtmak şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi şu ana kadar sıraladıklarımız aslında bütün e, duygular için e, yansıtabileceğimiz tarzlardı, yapılardı. Bunun ötesinde bir e, Zen rahibinin de bir önerisi var. Özellikle kızgınlık durumunda kızdığınızı hissettiğiniz anda içinizden sakin tempoda öfke, öfke, öfke diye tekrarlayın. Bunu tekrarlarken derin derin nefesler alın aralarında. Bu da sizin öfkenizin biraz daha yavaşlaması, biraz daha sönmesine katkı sağlayacaktır diye öneriyor. Zaten bizim kültürümüzde de var biliyorsunuz. Her zaman söylerim bunu. Derler ki bir şeye kızdığınız zaman boğaz dokuz boğumdur, oradan geçirin, ondan sonra söyleyin söyleyeceğinizi gibi. Bu da bizim bir zaman kazanıp daha makul, mantıklı bir tepkiyi düşünmemiz ve bu tepkiyi vermemizle alakalı örneklerdir. Bunların arasında o değişiklikleri nasıl yapacağımız konularını bundan sonraki videolarda konuşmaya devam edeceğiz.